Alo. Alo. Alo.
Alo.
Abi sesim geliyor mu size?
Evet.
Alo. Sucu inşaat mı? Sucu inşaat mı abi?
Evet.
Abi sizin dükkan yanıyor ya.
Dükkanı yanıyor.
He, dükkan yanıyor abi ya. Alo.
Allah Allah.
Abi dükkan yanıyor, acil gelin, acil gelin.
Tamam tamam tamam.
Tamam, acil gelin abi hadi.
Tamam tamam.
<laughs> Koşuyorlardı adamlar. <laughs> Dur arayalım mı tekrardan? Otele mi yakmış? Aynen otele yakmıştı. Aynen ateş etmişti birisi. Antep miydi orası bilmiyorum ki ya.
Efendim?
Alo abi geliyor musunuz abi? Alo.
Geliyorum geliyorum abi geliyorum.
Abi kaç dakikaya kadar gelirsiniz ya? Alo.
10 dakika 10 dakika 15 dakika oradayım.
Abi gelin abi, itfaiyeler geldi ya.
Tamam 15 dakika oradayım geliyorum.
Tamam abi. Tamam abi geliyor. Sönmüyor ya. Tamam hadi bak görüşürüz abi. Arkadan sesler geliyor. Kadın kalkmış. Eşi kalkmış galiba. Abi eşi kalkmış galiba. Ne oluyor ne oluyor diyor abi. <laughs> Yoksa o Bestepe'ne döndürürüz ya. Bestepe şakası yapıyoruz. Yok gitsin dükkana gitsin amına koyayım ya. Dükkana gitsin, Esenyurt'ta bir yerdeymiş bu. Aynen Esenyurt'ta. Ay. Gitsinler abi ya, gitsinler diyor, kalksınlar ya. Uyuz oluyorum çünkü sahibinden.com'a amına koyayım sahibinden.com ama emlakçılar basmış amına koyayım ya. Emlakçılara uyuz oluyorum amına koyayım ben. Kira 1700 diyor. Emlakçı amına koyayım 2000 TL istiyor. Ama olmaz yani, olmaz yani Tiryakicim. 2000 TL komisyon istiyorsunuz, ayıp yani ya. İnternete veriyorsunuz ilan, oturduğunuz yerden oh. Eski emlakçılık kaldı mı ya? Eski emlakçılık nasıl, ne güzeldi. Köşe başı emlakçı değil mi sizinki? O zaman büyük yani.
Emlakçıydı ya deminki. Remax mı? Remax tabii ki de. Remax zenginlerin yani. Bu 10 dakika içinde 10 dakika sonra yoldayken arayacağım. Demin emlakçı aradım arkadaşlar. Dükkana yöneldik. Emlakçı dükkanı burası. Evet. Ay. Tabii ya emlakçı. Ben oradan buldum şimdi emlakçının telefonu. Hastane, polis, itfaiye aramayacağız yani. Boş aramayalım yani. Aa. Bakalım arayalım yani dükkana neredeymiş şeyini. Ha. Adam niye açmadı telefonu? Demek ki yolda, arabada. Bakalım tekrardan bir arayalım.
Aradığınız kişi şu anda telefon.
Sucu aradı lan, sucu aradı. Alo.
Alo.
Efendim abi.
Kimsin sen?
Ahmet ben abi.
Ahmet mi?
Evet geldim abi dükkana.
Ya sen hangi dükkandan bahsediyorsun kardeş?
Abi Konya'da dükkanın yanıyor.
Konya'da mı?
He.
Ya kardeşim burası İstanbul ya. Beni bu saatte kaldırdın, ben de dükkana gidip bakıyorum.
Baktın mı abi dükkana?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Evet abi dalga geçiyoruz. Nasılsın abi? Şu an canlı yayındasın. Best FM'deyiz. Nasılsınız efendim?
Ya şimdi senin canlı yayına da sende de bu saatte aralıkta canlı yayından bahsetme bana. Bir de dalga geçer gibi konuşuyorsun orada.
Yok abi canım abim, biz sana şaka yaptık ya. Güzel abim bütün
Böyle bir şaka, hayır hayır böyle bir şaka olur mu ya? Gecenin bu saatinde kalk canlım var abi.
Abi ya nasıl bir şaka yapalım abi?
Böyle saçmalık olur mu ya?
Şakalar güzel ya. Canım abim, biz burada bütün Türkiye seni dinliyor. Best FM'den Serdar Gökalp ben.
Ya bırak Allah'ını seversen şimdi bir de bana konuşup durma ya.
Lütfen, lütfen.
Gitmişim dükkan geziyorum bu saatte ya.
Hediye kazandınız efendim bizden hediye.
Ne hediyesinden bahsediyorsun kardeş sen?
Hediye kazandınız. Sürpriz bir hediye. Yarrak kazandınız.
Ya o yaraktan kıvır böyle götüne tıpayıp ananın amına sok. Amına kodumun çocuğu.
Canım abim öyle ne diyorsun sen ya?
Sikerim senin evladını amına kodumun evladı. Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan? Amına kodumun çocuğu.
Senin var ya yedi diye amına koyarım. Bana adres ver. Adres sikerim ben bu saatte dükkana gidip bakıyorsan seninle gelip karnını koyundan alırım.
Tamam.
Senin ananın amına da koyarım. Ben de siktim çocuğu.
Canım abim kızma, Innova 2'deyim ya ben.
Sen de amına kodumun çocuğu. Bir daha numarayı arama sikerim seni yedi ceddini.
Tamam abi kızma ya. Amına kodumun çocuğu.
Dur amına kodumun piçi.
Sus, sus, ananı sikmeyeyim senin. Amına kodumun yavşağı piç. Kapattı. Kapattı ya, ne güzel.